Paramount Pictures sevilen Kirpi Sonic film serisinin dördüncü halkası olan Kirpi Sonic 4 vizyon tarihini 19 Mart 2020 olarak açıkladı. Henüz yapım aşamasında başlarında olan filmle ilgili yönetmen veya oyuncu kadrosu gibi detaylar açıklanmadı ancak seride Dr. Robotnik karakterini canlandıran ünlü oyuncu Jim Carrey bu seriye devam etme fikrinin açık olduğunu belirtti. Ayrıca Kirpi Sonic 3'ün kapanış sahnesinde Amy Rose ve Metal Sonic karakterinin tanıtılması bu karakterlerin 4. filmde önemli roller üstleneceğine dair beklentiler arttırıldı. Serinin önceki filmi Kirpi Sonic 3 dünya çapında 422 milyon dolarlık gişe hasılatı elde ederek serinin en başarılı filmi olmuştu. Bu başarı Kirpi Sonic 4 için beklentileri daha yükseltiyor. Paramount Pictures Sonic the Hedgehog filmi serinin dördüncü filmi olan Sonic 4 19 Mart 2020'de vizyona gireceğini resmen açıkladı. Bu duyuru 19 Mart 2024 vizyona giren Sonic Hedgehog 3'ün hemen öncesinde yapıldı. Üçüncü filmde Ben Schwartz, Colin O'Shea, Idris Elba ve Jim Carrey gibi oyuncular yer alıyor. Ayrıca Keanu Reeves ve Shadow the Hedgehog karakterini canlandırıyor. Henüz Sonic 4'ün konusunda hakkında bir resmi bilgi bulunmamakla birlikte Sonic Hedgehog 3 bitiş jeneriği sonrasında yeni karakterler belirtilmiştir.